Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Black Soul. Şimdi, şimdi e, neden bir haftadır bir hafta sonra video göndermediğimi bilmek istiyorsunuzdur. Açıklayayım. Tabletim, tabletimin şarj kablosunda bir sorun vardı. Hiç şarj olmuyordu. Şarja takamadım. Şarj da olmadı. O yüzden de kapandı bir anda. Öldü zannettim. Babam da onu tamirciye götürdü. Tamirci de tableti tamir etti. Şarj kablosunu yeniledi. Şarj takılan yer var yani. Heh. Ona düzeltti artık. Artık şarj oluyor. Şu anda kameradayım zaten. Video birazdan gelecek. Ama ondan önce size sizin için bir video yaptım. Dragamonz filmini yap yaptım. Ve bir de yeni haberlerim var. Gujutsu kahramanlarının sezon altısı çıkıyor. Galaxy Blast. Evet, en son Galaxy saldırısıydı. Artık yeni adı Galaxy Blast olmuş. Sezon altısı geliyor Gujutsu kahramanlarının. Ayrıca diğer bir haberim daha var. A K D'nin da sezon ikisi geliyor. Evet, A K D dövüş oyunu var yani. Onun sezon ikisi geliyor. Gujutsu kahramanlarının da sezon altısı geliyor arkadaşlar. Şimdi ilk önce Dragamonz filmini yapmadan önce size Gujutsu kahramanlarındaki sezon altıdaki kahramanlarını, karakterlerini size göstereceğim. Bir tane tanıtım videosu var. İzleyelim onu şimdi.
Heroes of Goo Jit Zu, Galaxy Blast! Lock and load your heroes with new water blasters! Check my skills, dude! Oh, I'm the Master Blaster here. Let's see who's faster on the blaster. Yippee-ki-yay, bad guy! This is the squishiest, stretchiest, squirtiest battle yet! <laughs> Missed! With new blasters, new villains, and new Heroes of Goo Jit Zu, Galaxy Blast, each sold separately. It's a blast!
Evet arkadaşlar, gördünüz orada Blazagon, Trash, um, bir de yeni Gujutsu kahramanlarını Snipe var var. Şu dört gözlü, dört kollu adam var yani, işte o. Dört kola çok benziyor. Her neyse. Şimdi bir de o var. Tylo var. Bir de Tylo sezon üçte görünmüştü. Sezon altıya geldi şimdi de. Kadrolarını söylüyorum. Pentaro ve Star Shadow yok artık. Onu kaldırmışlar bildiğim. Ne güzel Pentaro geri dönmüştü. Şimdi ise Tylo geri döndü. İnanılmaz değil mi arkadaşlar? Şimdi de bunlar kahramanlardı. Şimdi ise kötülere bakalım. Kötülerden Orbatax geri dönüyor. Bir de yeni Brain Boom, Ultra Nadi Brain Boom var. Hani orada gördünüz ya, zaten belli. Beyni herkes tanır zaten. Brain Boom olduğunu, o cücenin, o cücenin olduğunu herkes tanır zaten. O cüce yani. Beyni bom diye patlıyor. Boom! Kaboom! Neyse boş verin. Hı. Bir de Kaya Çene var. Lockjaw var yani. Sezon ikide Kötüden iyi biri olmuştu. Hani o makine var ya, kaya çeneyi iyi birine dönmüştü. Sezon üçte de çıktı ama az çıktı. Bir anda yok oldu ama sezon altıda geri dönüyor bildiğim. Belli ki tekrar kötü olmuş. Nasıl olduysa tabii ben bilmiyorum çünkü izlemedim. O Batax'ta geri dönmüş hala. Yeni Water Blaster, yeni su tabancaları varmış onların. Gördünüz işte. İşte kahramanların karakterleri. Evet, sadece bunlar var arkadaşlar. Şimdi ise size A K dört sezon iki karakterlerini göstereceğim.
Action figures to collect and fight with, epic, ultra rare, and legendary warriors, and get hold of the exclusive glow-in-the-dark Encode. Now, so far on the Walmart website, all we can see are these versus packs. There are six different versus packs, and they're gonna be Puncture, Crag Knox, Epic Chucks, Slash Shot, Chromag, Steel Fang, Epic Tail Whip, The Power Corn, Synthfire, Go Kong, Madam Furball, and Epic Shreddy.
Evet arkadaşlar, gördünüz A K dört sezon ikisi geliyor. Gücüsüz Kahramanlarında sezon altısı geliyor. Heyecanlı değil mi? Gücüsüz Kahramanlarının sezon altısı ile ilgili video yapacağım. Kesin çok heyecanlısınızdır. Ben bayağı bir heyecanlıyım. Nasıl olacak acaba? O zaman onu izlersiniz. Şimdi ise Dragamonz filmi videomuza geri dönüyoruz. Herkese iyi seyirler. Ayrıca üç yüz yirmi yedi abone olduk. Böyle devam edin arkadaşlar. Aboneler için çok teşekkürler. Like de atmayı unutmayın. Ayrıca şu aşağıda abone olun yazan kutucuğa basınız lütfen. Bir de like sizin için siyaha dönsün. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İşte böyle. Like siyaha dönüşür. Ne anlamadım. Neyse. Videomuz başlıyor. Herkese iyi seyirler dileriz.
The bigger they are.
Only cowards run!
Ha! Who's running? Where's Dax going?
High. Sky high.
How's Gorgor closing in on him?
Aye. Unless Dax is letting him.
Önceki bölümde olanlar.
Hey, look! The big guy's not much of a flyer.
What goes up, Gorgor takes down!
Or, the bigger they are, the harder they fall! Crosshammer!
Brilliant, Dax! You turned Gorgor's heavy-duty battling style into a heavyweight weakness!
Uh, Dax? And not everyone's thrilled! Uh, heads up! <laughs> Awkward.
Stop! They not stone scale Dragamon, but they earned freedom with actions on battlefield and off.
The thing is, we're looking for more than just freedom, Gorgor. We're looking for your help.
Bir sonraki bölümde.
Whoa! Looks like someone may have gone there before us.
Their guards.
They've been slain!
Could Grim Server know what we're up to? Did he take out the Sly Toxins to stop us? Oh. There's just one way to find out. Come on! There's no one here!
Oh, wee! Oh, in this putrid funk, I certainly wouldn't hang around.
Oh, how can things smell like cheese, feet, and toilet all at same time?
Hold it, hold it. There's fresh tracks all over the place.
Ooh, only fresh thing in here.
Huh.
Episodes of Dragamonz are coming at you, exclusively on Amazon Prime Video. Let's get ready to battle. We are Dragonball. Dragon Balls.